Merhabalar abi, hoş geldin. Şu kamerayı bir sileyim mi ya? Bir saniye. Heh. Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Hatice Sevindi lütfen ikinci korda. Hatice Sevindi lütfen ikinci korda, ilk çağrı.
İnşallah başlayacak maç. Evet, başlıyor. Aynen de iki tane şey çekmeye çalışıyorum. Şu an çok zor. Bir yandan da Ercan telefondan video çekmeye çalışıyorum.
Mesafeni ayarla. Geri çıkma.
Ercan sadece aldın.
Uzat, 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 uzat.
Güzel.
Önle başla. Önle başla.
Önüne başla.
Hatice Sevindi, lütfen ikinci korda, ikinci çağrı. Hatice Sevindi, lütfen ikinci korda.
Vurmaya. Ha. Uzat. Sert vur, sert vur, korkma. Onlar makine. Yavaş.
Bravo bravo bas. Haydi Emirhan bravo.
At, at, at. Teknik at, teknik at. Evet, daha hızlı ol.
Bas bas aferin. Evet bravo Emirhan.
Evet.
Rakibe destek veriyoruz.
Ha, bak puan.
Bravo.
Güzel. Devam.
Hatice Sevindi, son çağrı. Lütfen ikinci korda. Hatice Sevindi, lütfen ikinci korda son çağrı.
Bravo. Bravo. Aldı ekranda. Zaten rakip biraz acemi. Bravo bravo.
Mesafeni ayarla. Çok teknik vermemeye çalış. Zaten vuracak çok hızlı geliyor, görüyorsun. Kendini kontrol etmeye çalış. Bunun karşısında daha rakibine teknik attırmamaya çalış. Atacak zaten. Vuracak. Hızlı ol sadece. Tamam mı? Sen ne istedin? Gardını düzgün tut. Yani her en kötü
Ercan çekelim de. Ha, işte.
46 kilo bayanlar, mavi köşe, 46 kilo bayanlar, kırmızı köşe, Nisa Nur Güner. Birinci korttan bekleniyoruz. Birinci çağrı.
Evet, üzerine, üzerine geri çıkma. Ha, geri çıkma. At, at, at. Ha. Uza, uza, uza. Evet. Biraz daha. At, sağa yolla, sağa. Sağa yolla. Dikkat et. Ha. Evet, bir daha, bir daha. Evet, daha güçlü vur. Daha sert. Evet, çok güzel. Güzel. Bir daha, harika. Bir daha yap. Aynısını bir daha çıkacak.
Bravo. Bravo Erce. Aldı Erce.